Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yorum yaptığınız için de teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Evet, sevgili yaylar için kapattım. Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yaylar. Umarım güzel bir hafta olur. Telefonla böyle hemen alacağınız bir haber var. Kemiklerle ilgili sorun yaşıyor olabilir misiniz? Kemikler hafif ne bileyim bir aksaklık, bazı kireçlenme, burkulma gibi şeyler var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Sanki böyle bir şey, sakarlık açıkçası böyle bir durum olabilir. Şimdi içinize biriktirdiğiniz bir takım şeyler var. Böyle söylemek istedikleriniz var ve söyleyemedikleriniz var. Yani sabrettiğiniz bir konuda aslında mükafatlandırılıyorsunuz, biliyor musunuz? Bir şeye çok sabrediyorsunuz. Hani belki birini kırmamak, dökmemek için ama bir şey rahatlama var sanki hayatınızda. Daha çok böyle ayrılmış olan yay burçları varsa işte evliliğinde, özel hayatında sanki orada bir düzelme mi olacak, bir tekrar bir barışma isteği mi olacak? Böyle bir durum varmış gibi. Ya da işte nişanlandınız, sözlendiniz, bitirmiştiniz o ilişkiyi. Çok istiyorsunuz evlenmek ama güvenemiyorsunuz. Belki karşınıza böyle birisi çıkacak, güveneceğiniz biri ve böyle bir güzellik olacak. Koruma içgüdüsü var sanki. Birisi sizi böyle korumaya çalışıyor. Birisi size göz kulak olmaya çalışıyor. Ya da sizi merak ediyor olabilir. Böyle kirli sakalı olan biri var mı? Yani az bir sakalı var ya tarzı öyle ya da böyle çok fazla uzatmıyor ya da işte çok az çıkıyor belki sakalı. Böyle bir erkekten haber alıyorsunuz ya da böyle bununla karşılıklı böyle bir sunum varmış gibi aslında. Yani bir teklif olabilir, bir durum var. Özel bir yeri özlüyorsunuz. Özel derken hani böyle bir manevi bir yere ziyarete gitmek istiyorum ya da işte bir yakınımı kaybettim. İşte ailemden biri, annem, babam, işte kardeş neyse bir türlü ziyarete gidemiyorsunuz. Mezar ziyaretine, bunu içselleştiriyorsunuz. Özlediğiniz ve hani gidemediğiniz bir yer varmış gibi. Ama burası birazcık manevi bir yer. Yani bir mezarlık olabilir. İşte ne bileyim hac ziyareti olabilir. Böyle umre. Hani bu böyle bir şey. Ulvi bir tarafı var.
Bazılarınız bu tarafta, bazılarınız da böyle bir şeylere hırslanmış gibi duruyor. Çünkü böyle gözlerinizi şey yapmışsınız, böyle çakmak çakmak olmuş gibi. Sanki böyle bir şeylere kızıyorsunuz. Yani sen ne beceriksizsin diyor olabilirsiniz birine, ya da işte niye böyle yapmıyorsun diyor olabilirsiniz, ya da ne bileyim çocuğunuza hırs yapmışsınızdır. İşte o bunu kazanıyor, sen yapamıyorsun, burayı kazanamadın, yani güzel bir yer olmadı, işte niye okumuyorsun bilmem ne, ya da işte eşiniz olabilir, işte sen de fazla para kazanamıyorsun ama işte daha farklı bir işe girebilirsin, niye yapmıyorsun, ya da çalışmıyor, niye çalışmıyorsun da olabilir. Bu haklı bir şey de olabilir. Bir tarafta da böyleleri var. Sanki böyle birine bir öfke saçıyor ama burada birazcık şey var, hırs varmış gibi. Bir kadınla ilgili bir tereddüdünüz var, korkunuz var. Birinden çekiniyorsunuz. Yay erkeği ya da yay kadın olun fark etmiyor. Bir kadından çekiniyorsunuz. İşte kırmak istemiyorsunuz ama böyle yaşı büyük. Sanki böyle anneniz, anneanneniz, teyze, yoksa değilse kayınvalide, böyle bir kadının sanki otorite bu kadın ama. Yani sözü geçen, yumruğunu vurunca böyle masaya erkekler falan şey yapmıyor. Hani çok bu kişiye tepki gösteremiyor. Böyle ağırlığı olan bir kadın var. Bu kişiyle sırt sırta mı döndünüz ya da bu kişiyle bir sorun yaşamış olabilirsiniz veya yaşayacak olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Biraz sıkıntılı gördüm sizi. İçsel olarak sıkıntınız var. Bazı şeyleri bitirmek istiyorsunuz, bitiremiyorsunuz. Bazı şeyleri başlatmak istiyorsunuz, onu da başlatamıyorsunuz. Arafta kalmış gibisiniz sanki. Duygularınız da öyle aslında. Yani bir ümit var hayatınızda. Ümit doğuyor aslında. Farkında değilsiniz ama şu dönem belki bunları yaşıyorsunuz. Güzel bir gelişme var hayatınızda. Bir aydınlanma, bir destek ama. Bir destek gelecek size. Birisi maske takmış. Yani iki yüzlü davranan biri var. Buna dikkat edin. Size başka, ona başka. Ya da ne bileyim destekliyormuş gibi geliyor sizi yüz yüzeyken ama arkanızdan konuşuyor olabilir. Maske takmış biri var. Bu maske iki yüzlülüğü simgeler. Yani ikili oynadığını simgeler. Yani burada bir hoş bir durum değil. Hani böyle idare etmek için ikili oynamak vardır ya, hani böyle o kırılmasın, ay onun ya da yaptığını söylemeyeyim, söylediğini öyle değil. Bu birazcık sanki böyle ikircikli davranıyor. İşte size farklı, ona farklı. Biraz hani çünkü yani maske zaten şey, gerçeğini gizlemek, yüzünü gizlemek gibi düşünün. Şey anlamında da söylüyorum. Bir şey gizlemek, görünürün dışında Gerçeğin dışında görünmek gibi düşünün. İkiyüzlülük yapan biri var kısacası. Bir konuda aydınlanacaksınız. Aa bu böyle miymiş? Aa gerçekten böyle miymiş diyeceğiniz bir konu var. Bir aydınlanma, şaşıracağınız bir durum. Yani ne bileyim öğreneceğiniz yeni bir şey olabilir bu. Aile içinde bir durum var. Bununla ilgili bir şeyler, ailede bir takım şeyler, bitişler olabilir, bir takım başlangıçlar olabilir. Çevresel hayatınızda da, sosyal hayatınızda da böyle bazı insanları eleyebilirsiniz. Bu orada da olabilir. Yani kendi ailenizde de olabilir, arkadaş çevrenizde de olabilir, sosyal hayatınızda da. Ya birilerinin gerçek yüzünü göreceksiniz, ya birileri gerçekten böyle yani gerçek yüzlerini gösterecekler ya da işte haksızlık da olabilir burada. Eleyeceksiniz ya da arkadaşınızı, ben hep ona yardım ediyordum, ben ihtiyacım oldu, o bana yardım etmedi. Eleyeceksiniz yani. Burada da biten bir şeyden geriye dönüş olmayacak sanki. Biten bir arkadaşlıktan geriye dönüş olmayacak. Yani belki ilişki de olabilir ama daha çok aslında aile içinde de olabilir. Kendi evlilikle ilgili de olabilir. Evlilik hayatınızdaki kişilerle ilgili olabilir. İşte eşinizin tarafı ya da işte kendi ailenizle ilgili de olabilir bu. Sosyal çevrenizde de bu arada sanki böyle bir şeyin bitmesi, sonlanması ya da işte tamamen arkadaş canlısıydınız, arkadaşlarınızı tutuyordunuz, ailenizi önemsemiyordunuz, aileye döneceksiniz oradan darbe yiyip. Böyle düşün, bir yerden darbe yiyip bir yerden nankörlük görüp diğer tarafa dönmek gibi de olabilir. Yani ne bileyim, bir çapkınlık yaptınız, bir şey oldu, yay erkeğisiniz. Eşinizi üzdünüz. Diğer tarafta başka biri var ama onun gerçek yüzünü anlayıp eşinize belki dönmek isteyeceksiniz. Böyle bile olabilir. Sevgili yaylar, güzel bir hafta olsun. Umarım bu genel bir yorum aslında hepiniz için farklıdır. Yani o şekilde dinleyin. İlla ki sizin hayatınızda bu olacak diye bir şey yok. Sevgili yaylar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.